Videom şimdi geldi. Şarjı bitmişti. Arkadaşlar
Baba. Baba هذا حقيقة.
Kaplan o, kaplan. Kaplanın şeyi, derisi o. O da sırtlan. Elinizi vurmayın. Ellerinizi vurmayın. Çocuklar ellerinizi vurmayın diyorum tamam. Bu da var kuşlar arkadaşlar. Gel kızım gel. İndir. İkra indir onu. Kardeşini indir. Hop. Kardeşini indir kızım. Burada kertenkeleler var. Kertenkeleler var arkadaşlar.
Arkadaşlar yumurta gerçek.
Canlılar dışarıda. Kuşlar, yumurtlamış yavrular var.
Arkadaşlar sanki çok gerçekçi gibi. Küçük karabatak.
Burada var. Burada var arkadaşlar.
Yumurtaları arkadaşlar.
Evet. Ne kızım? He. Yumurta mı doğurmuş?
Ama küçük.
Fetiye Cansu bak, Fetiye Cansu, Fetiye Cansu gel bak buraya bak gel. Buraya gel bak gel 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 görüyor musun? Görüyor musun?
Ben bunu gördüm.
Aynen. Görüyor musun arkadaşlar? Görüyor musun? Bunlar yakalamışlar, bu şekilde yakalamışlar arkadaşlar. Korkma kızım, korkma korkma. Niye? Korkma bunlardan. Bunlardan korkma kızım. Tamam Fethi Cansu. Tamam gel. Gel bu tarafa gel. Hayır. Görüyor musun Fethi Cansu? Hatice bunlar ne?
Sansar.
Sansar mıymış bunlar? Ha sansar. Sansara yılan dokanmış bak. Dolaşmış görüyor musunuz? Sansara yılan dokanmış. Fethi Cansu görüyor musun kızım?
Arkadaşlar tilkinin gözleri çok güzel.
Sansarlar dövüşüyor. Ha burada tilki. Burada tavşan.
Arkadaşlar böks büyüyecek.
Dağ tavşanı.
Arkadaşlar böks büyüyecek yumurta.
Kadriye bunlar ne? Leylek bunlar. Leylek var ha şu leylek. Karşıdaki leylek. Bunlar yumurtası var. Fetiye Cansu neredesin? Cansu nerede? Fetiye Cansu görüyor musun? Hani arkadaşlarına bir şey diyecek mi? Burası hayvanat bahçesi değil mi kızım?
Balıkçı.
Evet arkadaşlar burada. Hani yumurta? Pelikan. Pelikan. Pelikanmış bu he. Balık tutuyor bunlar. Bunlar balık tutuyor.
Fasulye kazı. Fasulye kazıymış bu. Kaz. Burada ne varmış? Bu iskelet neymiş? Ne iskeletiymiş bu böyle? Dinozor mu bu? Kertenkele mi? Fetiye Cansu, bunlar ne böyle?
Arkadaşlar yılanın gözlerine
Görüyor musun kızım? Akbaba o, akbaba. Şahin miymiş? O Şahin, bu akbaba.
Şahin.
Dağ kedileri. Yazık mı? Aa, bu nasıl etmişler onu? Yemişler mi kızım öyle? Hı? Aa, bu çok mu yazık? Değil mi kızım? Yazık değil mi? Hadi gel. Gelin. Tabii. Sincaplar, galliler, hepsi burada, sincaplar da burada. Baykuş. Kaplumbağa, deniz kaplumbağası. Değil mi kızım, bu deniz kaplumbağası? Köpek balığı da varmış. Bak burada köpek balığı da varmış. Köpek balığı. Aha burada kuşlar muşlar. Tavus kuşu, mavus kuşu. En sevdiğim hayvanlardan bir tanesi. Muhabbet kuşu.
Çok gerçekçi durmuyorlar mı ya?
Muhabbet kuşu. Fetiye Cansu yavaş. Kadir Eymen yavaş. Düşersiniz ha. Gaziantep Hayvanat Bahçesi burası. Ah, telefon düştü. İkra. Fetiye Cansu gel buraya gel. Fetiye Cansu. Gel ha şuradaki kuşlara bakalım. Gel yavaş. Ablası tut onun elinden. Ablası tut elinden, düşecek aşağı. Tut onun elinden. Gelin yavaş. Bura kaygan olur bak. Kaygan olur buralar. Fetiye Cansu kaygan olur buralar gel. Fetiye Cansu gel. Heh. Aa bak burada şey varmış bak. Su gel. Yavaş yavaş gel kızım. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş gel. Görüyor musun bak. Kanguruya bak, kanguruya bak. Fetiye Cansu kanguruya bak.
Aa, beyaz fare mi?
Kanguru, kanguru, ne faresi? Kanguru bunlar. Deve nereye gitti? Şu. Ha, deve kuşlarına bakalım. Gel gel. Kanguru kanguru gel gel gel. Onlar kanguru gel.
Bulem neredesin? Bulem.
Gel.
Kanguruyu gördün mü? Aa, deve kuşu çok güzel.
Bak anası çatının üstünde bak.
Bunlar ısırıyor mu baba?
Tavus kuşu bunlar o zaman.
Isırıyor mu baba?
Bunlar tavus kuşu değil.
Bu tavuk kuşu değil, şunlar.
Şu tavus kuşu.
He, tavus kuşu ya. Gördüm. Isırır ha Kadri Eymen. Kadri Eymen ısırır ha. Elini sokma tamam mı kızım içine?
Annem elini koparır ha. El beriye gel, beriye gel.
Görüyor musunuz? Fetiye Cansu görüyor musun kızım benim?
Kadir hemen elini sokma ha içine. Elini sokma, yesin eleme. Hayvan acıkmış herhalde.
Arkadaşlar şu beyaz kanguruyu çok sevdim. Çok tatlı.
Hele el hareketi yap. El hareketi yap. İkra. İkra el hareketi yap bana. Elini sokma tamam mı Cansu? Cansu ısırır ha.
Bir dakika, bir dakika.
Cansu ısırır.
Bak elini çekelim. Bak düşüyor.
Ne?
Şunu ben iyi çektim. Elini tutar mı?
Yok yok, tutmaz elini, tutmaz annesi. Tutmaz.
Cansu elinizi tutar ablacığım.
Tutmaz tutmaz. Tutar da elini sokmayacak. Gel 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 gel. Acıktı mı gel.
Cansu dur. Cansu ablacığım dur.
Bakıyor.
Bir tarafa şu tarafa geçelim.
Kangurulara bakın. Beyaz beyaz gri kanguru var. Cansu kanguruya bak, kanguruya bak. Gel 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 gel. Cansu kanguruya bak. Kadir hemen kanguru gördün mü oğlum? Arkadaşlar kanguruyu görüyor musunuz?
Arkadaşlar böyle sanki kesilmiş gibi böyle karnında bir şey var. Yavrularını hep oraya koyuyorlar.
Bu daha yavru kızım. Kangurular yavru. O annesi değil, o da yavrusu. O da yavru kızım. Fetiye Cansu o da yavru. <coughs> Nasıl bana bak hala. Neymiş?
Bu annesi, bu da yavrusu.
Allah Allah.
Arkadaşlar şurada beş böcek var.
Evet zıplıyor kızım. Hadi gelin aslanlara gidelim. Gelin fillere gidelim. Arkadaşlar ayılar burada. Ayılar da geziyor. Fetiye Cansu ayılar da geziyor bak burada, görüyor musun? Gel kucağıma alayım da gör. Gel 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 gel. Gel. Görüyor musun kızım benim?
Baba çekeceğim.
Ayıyı görüyor musun? Ne yapacaksın?
Ben çekeceğim.
Dur çekeriz, beraber çekeriz kızım. Bak aha geli geli bak geli geli bak geli bak geli, görüyor musun ayıları?
Baba çekeceğim.
Dur dur dur. Aha aşağıda da var. Aha kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Aha altta da var bak bir tane bak. Orada bak, görüyor musun? O da büyük ayı. Erkek.
Böyle
Öteki dişiydi. Bu erkek herhalde. Aha bir tane daha çıkıyor. 2, 4, 6 tane var şu anda. 6 tane ayı var şu anda.
Aha bir şey uyuyor.
He, birisi uyuyor burada. Görüyor musun? Ha geliyor bak. Görüyor musun? Ayağını şuraya koy kızım. Yere yere koy ha. Yere koy ayağını ha. Böyle dur. Görüyor musun Fetiye Cansu? Ha kaçıyor bak, kaçıyor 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 kaçıyor. Fetiye Cansu kaçıyor.
Bak tutuyor bebek.
Kaçıyor. Öteki ötekini kovalıyor. Evet. Gel aslanlara gidelim bir de.
Bir de
Bırak. Aslanlara gidelim. Hop bala kızıma. Bekle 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 Cansu, bekle bekle. Bekle bekle.
Babaannenin
Kaplanlar şu anda yatıştalar. Hepsi yuvasında. Yok başka, başka da yok. Kaplan bir tane var, o da yatıyor. Şşt. Kaplan. Şşt, şşt, şşt. Kaç.
Bak kulağına.
Ha. Ha bak ta orada. Dut ağacının altında bak, görüyor musun? Bir tane var. Başka da yok. Ötekiler nerede acaba? Ötekiler nerede? Ötekilerde yok. Burada yok. Kaplana bak, yatışa bak.
Arkadaşlar çok büyük. Çok büyük arkadaşlar.
Evet kızım, değil mi? Büyük. Evet, yatıyor orada şu anda. Hepsi yuvasında yatıyor şu anda. Tek bir tane var ama şu anda burada görüken.
Aynen. Orada da bir tane var.
Bu kaplan kızım. Bu kaplan. Gel aslana bakalım burada. Bak gel, gel burada gel. Cansu, Fetiye Cansu gel. Bu kaplan gel. Gel, elini çek, elini çek, elini çek. Elini çek. Şu anda aslan yemek mi yiyor, ne diyor da bilmiyoruz. Herhalde yemek yiyor şu anda aslan. Fetiye Cansu. Aslan gördün mü kızım? Aa burada burada. Bak burada gördün müsün? Aa bak orada aslan, bak görüyor musun? Heh.
Oraya gidelim.
Tamam, maymunlara gidelim gel. Aslanları da gördük.
Şurada da aslan var arkadaşlar.
Fetiye Cansu. Bak burada develer var.
Arkadaşlar.
Videomuz yarım kalırsa, şarjımız biterse arkadaşlar videonun devamı geri geliyor. Haberiniz olsun.
Arkadaşlar zürafaların kafaları çok uzunmuş.
Aa burada develer var. Fetiye Cansu görüyor musun? Görüyor musun? Dur çıkma oraya. Yok oraya çıkma olmaz. Yok kızım. Isırır tamam. Gel buraya, beriden gel. Beriden bak gel. Görüyor musun? Sarıbaş koyunlar ha bunlar. Bu deve görüyor musun? Develer büyük. Arkadaşlar beyaz kaplana da geldik. Şu anda beyaz kaplan yatıyor herhalde. Av mı bekliyor? Ne diyor? Av bekliyor herhalde burada. Şşt! Kaplan! Şşt!
Kaplan!
<laughs> Kaplan nerede kaplan?
Şurada beyaz.
Bana bakarak yapma ha. Öyle mi yürüyor maymun? <laughs> Goriller var. Goriller var burada.
Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Doğal Yaşam Parkı olarak.
Ha geli geli Cansu, geli geli bak görüyor musun?
Arkadaşlar.
Cansu geli Cansu. Aha Cansu geli geli. Bak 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 geli geli geli. <laughs> Cansu. Sen görükme görükme. Cansu gel Cansu. Bak görüyor musun? Bak bak. <laughs> Şimdi o da geliyor bak. Camlara vurup geliyor.
Öbürleri nerede?
Selam veriyor.
Selam veriyor bize, selam veriyor. Cansu sana selam verdi, gördün mü? Yanından mı geçti?
Ay geçmedi Allah.
Aha şimdi gelir bak.
Camlar kırılmış baba.
Nereye geliyor, nereye geliyor, nereye geliyor? Gel bu tarafa gel. Goril mi bu, maymun mu? Goril ya herhalde ya. Ya goril ya maymun bunlar. Hareket yapıyor teki. Goril.
Orada ne geziyor? Oraya niye çıktın sen? Gel buraya gel, aşağı in aşağı. Fetiye Cansu ha burada burada bak. Ha burada bak, bak gördün mü Fetiye Cansu bak. Görüyor musun? Bak bir şey buldu yerden. Bak bak. Yedi dedi bak. <laughs> Ağza bak ağza.
Sigara ver de sigara.
Sigara vererek mi içecek mi? Fetiye Cansu gördün mü?
Evet.
Bakıyor. Öbür maymun bakıyor. Yine orada tırmanıyor.
Geliyor. Fetiye Cansu geliyor. Fetiye Cansu geliyor geliyor.
Geçin, geçin, geçin.
Gel gitme o tarafa gel. Fetiye Cansu buraya geliyor zaten, gitme.
احنا صور عندك.
Bak kaçıyor kaçıyor bak bak gidiyor. Fetiye Cansu maymun nasıl yürüyor kızım? Nasıl yürüyor maymun? Nasıl yürüyor? O şekilde mi yürüyor? Fetiye Cansu görüyor musun? Neymiş bu? Flamingo. Flamingo. Bunlar flamingo. Görüyor musun İkra? Flamingoları. Fetiye Cansu görüyor musun? Bak. Flamingo. Flamingo. Uzat uzat elini uzat. Gel gel Fetiye Cansu buraya gel bak. Görüyor musun flamingoları?
Evet, pembeler arkadaşlar.
Flamingo. Aha Cansu gel gel Cansu burada burada bak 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 su aygırı bak burada bak. Aha burada burada su aygırı bak görüyor musun? Kocaman. Saman yiyor orada şu anda.
Tabii.
Su aygırı görüyor musun?
Gel burada. Çok büyükler hem de çok kilolular. Sadece dişi gözüküyor.
Bu tarafa gelmiyor ki. Cansu nerede? Bu tarafa gelmiyor. Su aygırı gelmiyor Cansu. Orada duruyor. Arkadaşlar ha, su aygırı burada şu anda. İki tane. Ha şöyle mi? Su aygırına bak arkadaşlar. Şu anda su aygırı da burada.
Bunlar su aygırı. Fetiye Cansu görüyor musun?
Arkadaşlar önce Fetiye Cansu ölçecek. Kadir hemen git.
Fetiye Cansu'nun boyunu ölçelim. Kaç? 110. Yok. 110, 110, 119. 109 falan geliyor.
Kadir 130.
130. Sen? 150, 160, 160 değil de 159, 159. Yani 1 metre 59 santim. Güzel. Tamam. Kızım?
Şöyle.
Nasıl yürüyor kızım goril? Goril nasıl yürüyor? El hareketi yapıyordun, şöyle yapıyordun ya. Öyle mi yürüyor Fetiye Cansu? <laughs> Devenin yanındayız şu anda. Millet deveye bakıyor. Şu anda devede.
Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel.
Deveye bakıyoruz. Gel gel Fetiye Cansu gel. Gel yanıma gel. Fetiye Cansu bu tarafa gel. Görüyor musun deveyi? Fetiye Cansu.
Evet, çam ağacı.
Görüyor musun?
Çam ağacı veriyorlar, yaprak veriyorlar.
Görüyor musun deveyi Fetiye Cansu? Elini ısır ha. Aman ha İkra elini koyma. Cansu nerede?
Mübarek. Ya mübarek.
Evet arkadaşlar şu anda geyiklerin yanına geldik. Yavaş yavaş düşen. Girme içine Fetiye Cansu. Girme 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 girme. Buradan bekle. Yok oradan girme. Gel buraya. İkra gel.
Merak ettim arkadaşlar.
Nerede o? Ha burada. Cansu Cansu Cansu.
Cansu gel. Burada da deve arkadaşlar.
Aha burada. Fetiye Cansu aha burada bak görüyor musun? Aha yanına geldi. Fethiye Fethiye Fethiye. Cansu yanına geldi. Aa bak yanına geldi.
Babaya deveye şey veriyorum.
Aa bak geldi gördün mü sen bak. Ceylan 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 Ceylan.
Deveye şey veriyorum. Yaprak.
Ceylanlara bak. Hadi gel. Hadi İkra. Gelin buradan gelin. Buradan gelin buradan buradan benim yanımdan gelin.
Gel Cansu.
Fetiye Cansu. Bak.
Baba köpeklere bakacak.
Fetiye Cansu.
Aa burada da
Ördeğin yavrularına bak yavrularına.
Burada da var. Burada da var.
Gaz gaz bu.
Yavru var.
Gazın yavrularına bak.
Şurada da var.
Mandalin ördeği.
Gördüm he.
Ha budur.
Gazın yavrularına bak.
Mandalin ördeği.
Elini sırıkla. Hatice İkra elini sık.
Dikkat edin.
Fetiye Cansu görüyor musun? Tamam. Fetiye Cansu gel beri gel.
Ay.
Fetiye Cansu, görüyor musun? Hacıklar elini ısırır kızım. Bu deve. Isırır ha, elinizi ısırır ha. Elinizi ısırır. Arkadaşlar kipriler üşümüş. Kipriler burada. Şu anda kipriler de burada. Okunu fırlatırsa çok felaket eder. Fetiye Cansu okunu fırlat. Hepsi uyuyorlar. Kızım uyuyorlar uyuyorlar.
Baba.
Aha geri geri.
Bunlar ok atıyor ha.
Ok atıyor bunlar.
Uzak olsa da.
Tamam alayım kucağıma, gel gel gel. Ha bak. Gördün mü? Gördün mü kipri? Elini vurma. Ellerini vurma. Hadi gel. Okunu mokunu fırlat. Papağanlara geldik gel.
Sahiplenemez mi?
Yok.
Bunlar konuşur ha.
Bunlar konuşur. Oraya çıkamazsın. Yok Fethi Cansu.
Sahiplenme şeyi sorsa.
Bunun adı neydi?
Zaten papağan sahiplensen herkes alır seni. Anladın mı?
Papağan.
Papağan papağan.
Papağan.
Arkadaşlar tilkiye bakın hele. Tilkiye bakın hele. Tilkiye bak tilkiye. Tilki. Şşt.
İki.
Tilki tilki kızım. Gel. Tamam geç şuraya bak. Görüyor musun horozu da bak hala. Aha geliyor geliyor bak gel gel. Fethi Cansu. Bak horoza bak bak horoza bak görüyor musun horozu? Aha geldi geldi bak geldi geldi bak. Horoz ne geziyor şurada?
Hasan.
Gördün mü horozu? Fethi Cansu bak. Gördün mü Fethi Cansu? Fethi Cansu. Fethi Cansu. Elini çek Fethi Cansu ısırır. Bak burada geyikler var. Kadir Eymen görüyor musun geyikleri? Görüyor musun geyikleri falan? Bak. Geyikler.
Eşeklere de bakın arkadaşlar. Eşekler de var.
Görüyor musunuz? Arkadaşlar burada kurt mu var, sırtlan mı var? Bunlar neyse bilmiyoruz. He, bunlar kurt kurt. Bunlar kurt arkadaşlar. Görüyor musunuz kurtlar arkadaşlar? Bunlar kurt. Bunlar kurt arkadaşlar. Çoklarını eline bırakmayın diyor. Hepsi kaçıyor bak o tarafa. Bu kurtlar aç kalmış. Herhalde. Bunlar paramparça eder adamı. Paramparça eder oğlum paramparça. Bunlar kurt. Şuradan şöyle çıkalım hemen. Arkadaşlar kurtlara bak. Gerçek kurt bunlar gerçek. Kurt oğlu kurt. Kurt. Fethi Cansu. Kurdu gördün mü? Ne diyorsun ha?
Arkadaşlar su içiyor, şu su. Su içiyorlar akbabalar şu anda. Şahinler. Duvardakilerine bakın hele. Duvarda dolu beyaz beyaz o da. Şahin mi, kartal mı? Bilmiyoruz. Tamam. Söyle Cansu, sen söyle.
Abone olmayı.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.
İyi bayramlar herkese.
İyi bayramlar.